Tamam. 3, 2, 1. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni gelen Nexus'ta, yani uzaydayız gördüğünüz üzere buradaki anahtarları göstereceğim. Hemen başlayalım. Şimdi arkadaşlar mavi anahtarla başlayalım. Hemen burada zikkimiz var. Zikkenin yanında şöyle bir yer var. Topraklı topraklı. Sonra buraya geliyorsunuz. Buraya hemen bir tane küçülme spreyi koyuyorsunuz. Ama küçülmüyorsunuz. Merdivene çıktığınızda küçülüyorsunuz ve şuradan geçiyorsunuz. Oradan da mavi anahtarınızı alıyorsunuz. Hemen diğer tarafa gidelim. Buradan hemen. Burada jaguarlı şeyler var. Buraya geliyorsunuz. Küçülme spreyi koyuyorsunuz. Sonra şuradan böyle bir delik var. Buradan geçip mor anahtarı alıyorsunuz. Sonra hemen şurada bakın şöyle bir yer var. Bir dakika, pardon. Yeşil anahtarın yerini göstereyim hemen size. Şuradan hemen hamburgerlerin olduğu yere gidelim. Bakın burada hamburgerler falan var. Burada şöyle bir yer var, bakın gördüğünüz üzere. Gidelim. Hemen gidelim. Burada da böyle bir yer var. Sonra buradan gidiyoruz. Gidiyoruz. Sonra şuradan çıkıyorsunuz. Şöyle çıkıyorsunuz. Sonra ise arkadaşlar yeşil anahtarınızı alıyorsunuz. Yeşil kapının yerine gidelim. Çünkü kırmızı anahtar lazım bize. Hemen gidelim. Gidelim. Şuradan hemen buraya geldiniz ya. Bir dakika. Şöyle göstereyim size. Merdivenin altındaki şeye gidin. İstediğiniz bir şeye gidin. Burada. Şuraya gidiyorum ben. Sonra buradan bakın. Burası değil. Burası değil. Bu yeşil değil. Diğer yeşil. Yani diğer yeşil. Oraya giderseniz çok zaman kaybı yaparsınız. Buradan gidiyoruz. Bakın yeşil şeyler var. Turkuaz da olabilir. Oradaki turkuaz. Burada yeşil şey var gördüğünüz üzere. Buradan geliyorsunuz. Geliyorsunuz. Normal bir yer gibi gözüküyor. Sonra yeşil kapıdan geçiyorsunuz. Sonra şuradan geliyorsunuz. Hop hop zıplayarak alıyorsunuz. Kırmızı anahtarınızı. Sonra arkadaşlar şöyle bir şey var. Ben sarı anahtarı bulamıyorum. Evet, sarı anahtarı bulamıyorum ama bir kere buldum. Ama o zaman video çekmemiş, kayıt olmamış. Şimdi hemen göstereyim size. Buradan geliyorsunuz, gidiyorsunuz.
Geçelim. Gizemliyi buradan bulabilirsiniz. Buradan gidiyorsunuz. Videoyu hemen bitirmeyeceğim. Çünkü buraya gelince 2 saat dolanırsınız. Bir şey bulamazsınız. Bazıları bulur, bazıları bulmaz, bulamaz. Şuradan geliyoruz. Buradan geliyoruz. Bakın burada böyle bir yerler var. Biz en sona kadar gidiyoruz. Sonra burada bir yer var. Buradan gidiyoruz. Sonra sizin için bir kere daha deneyeceğim. Hemen gidelim hızlı bir şekilde. Şuradan geçelim. Böyle bir yerler var. Sonra buradan çıkıyoruz. Sonra burada bakın tekrar bir yer var. Şimdi şuralardan geçmeye çalışıyoruz. Oralardan geçince böyle bizimle şey yapıyor. Tabii ben gene yapamadım. Tamam. Bakın. Arkadaşlar şöyle göstereyim size. Şöyle yerler olması gerekiyor. Bakın sarı anahtar burada. Böyle bir yer olması gerekiyor. Sarı anahtarı alıyorsunuz ve artık kendinizi rahat bir şekilde bırakıyorsunuz. Gidiyoruz. Bazen küçülünce şey diyorlar. Şöyle hemen geçelim. Arkadaşlar buradan geçiyorsunuz. Arkadaşlar bakın şöyle bir şey göstereyim. Buradan neden geçmedin diyebilirsiniz. Çünkü arkadaşlar geçilmiyor gördüğünüz üzere. Ne kadar çok deniyorum. Evet, buraya gidiyoruz. En sonunda da bütün anahtarlarınızı alıp gidiyorsunuz ve gizemli anahtarınızı alıyorsunuz. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Video beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Sağlık dileğiyle. Bay bay.